Benim koçum, benim geleceğim. Benim koçum, benim koçum, benim koçum.
Birinci soru. Temel halde bulunan hidrojen atomunun uyarıldığında açısal momentumu 3H bölü 2 pi kadar artmaktadır. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur denmiş. Arkadaşlar bir hidrojen atomunda atomun üst enerji seviyelerini yükseldiğini, enerji seviyelerini göstermeye çalışalım. N eşittir 1, 2, 3 ve 4. seviye olsun. Bizim açısal momentumumuz 3H bölü 2 pi arttığına göre biliyorsunuz açısal momentum arkadaşlar NH bölü 2 pi. Bu da H bölü 2 pi'nin katlarıyla artıyor veya azalıyordu biliyorsunuz. Bu artış olduğuna göre yani delta L'nin karşısında delta N ne kadar değişebilir? Burası 3H bölü 2 pi arttığına göre delta N ne kadar artmıştır? Artış 3 kademe artmıştır. Yani biliyorsunuz elektron her seviyeden enerji alamıyor. Buna biz kuantumlu yani enerjinin belli kesikli değerler alması diyoruz. Dolayısıyla N eşittir 1'den nereye çıkabilir? 4'e çıkabilir. Çünkü burada H bölü 2 pi ise kuantum sayısı, açısal momentum sayısı büyüklüğü. Burada da 4H bölü 2 pi olacaktı. Buradaki artış ne olur arkadaşlar? 3H bölü 2 pi kadar bir artış olması gerekir. Birinci öncül bu yüzden doğru kabul ediyorum. Elektron temel hale geri dönerken 6 farklı ışıma yapar. Evet arkadaşlar buradan kırmızıyla gösterelim. N eşittir 4'ten mesela diğer alt birimlere basamaklı olarak elektron geri döner ve kararsız atom üzerindeki fazla enerjiyi bu şekilde atmış olurdu. İkinci seviyeden 1'e veya temel hale dönüş olabilir ya da birinci seviyeden direkt temel hale dönüş olabilir. Uyarılma enerji seviyelerinden dönüşleri anlattım. 6 farklı ışıma olur arkadaşlar. Elektronun toplam enerjisi azalmıştır deniliyor. Gönderdiğimizi unutmayalım. Elektron üst enerji seviyesine çıktığı zaman enerji ne yapar arkadaşlar? Başlangıçta temel halde eksi E ise dördüncü seviyeye çıktığı zaman karesiyle ters orantılı olarak gelecekti biliyorsunuz formülde. E eksi E bölü 16 oldu. Bu değerin artması anlamına gelir. Eksilik değerce küçülmüştür. Eksilik değerce küçülürse artmış anlamı var. Üçüncü bilgi yanlış oldu. 1 ve 2 doğru cevaplar D seçeneği arkadaşlar. İkinci soru. Hidrojen atomunun bazı enerji seviyeleri şekildeki gibidir. Uyarılan atomun temel hale dönerken yaydığı ışımalar Fx, Fy, Fz frekanslıdır. Bunlar arasındaki ilişki aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir deniyor. Arkadaşlar kararsız haldeki bir atom foton yayarak kararlı hale gelmek ister. Bu da yörüngeler arasında geçiş şeklinde bir foton yayar. Elektronun yörüngeler arasında geçişlerine karşılık gelen fotonları yayar. Bu da enerji olarak formül E eşittir HF olarak isimlendiriliyordu. H Planck sabitiydi. F de frekansa karşılık geliyordu. Enerji ne kadar büyükse arkadaşlar Planck sabiti sabit olduğuna göre frekans da o kadar büyük olacaktır.
Dolayısıyla benim enerji geçişimde en büyük enerji aralığını kim sağlamış? Z sağlamış. Sonra X sağlamış. Sonra da Y sağlamıştır arkadaşlar. O zaman EZ dediğimiz enerji daha büyük. Sonra EX, sonra EY olduğuna göre frekans da bu sıralaya ne yapılabilir? Sıralanabilir. FZ, FX, FY şeklindedir. Z, X, Y sırasıyla azalacaktır arkadaşlar. C seçeneğinde doğrudur. Üçüncü soru Bohr atom modeline göre yargılardan hangileri doğrudur şeklinde bir soru sorulmuş. Uyarma şartını taşımayan elektron veya foton esnek olmayan çarpışma yapar deniliyor. Arkadaşlar uyarma şartını taşımayan bir elektron ne yapamaz? Zaten uyarma yapamaz. Bu bilgi yanlış oldu. Enerjisi uyarma yapmak için yeterli olan elektron ve foton esnek çarpışma olur. Evet, yapıp enerjisini kaybetmeden atomu terk edebilir. Evet, bu ihtimaller dahilindeydi arkadaşlar. Uyarabilir de uyarmayabilir de demiştik. Ama buna biz esnek çarpışma yapma şeklinde de bir tabir kullandık. Ama uyarma şartı taşıması lazım. Yani bir elektron mesela birinci uyarım enerji seviyesinden yüksek gelecek ama bir de çarpışma yapacak yani. Çarpışma yaptığında ne yapacak? Uyarabilir. Ama çarpışma yapmamışsa veya çarpışma yapıp da esnek çarpışma yapmışsa enerjisini aktaramadan yoluna devam eder diyeceğiz. Dolayısıyla ikinci öncül bu yüzden doğru oldu. Uyarmaların hepsi temel halden herhangi bir üst seviyeye tek hanede gerçekleşir. Evet, uyarımların hepsi arkadaşlar temel halden üst seviyeye bir hamlede geçişle mümkündür. Ama geri dönüşler, yani ışımalar dediğimiz şekilde anlatıyoruz. Elektronlar alt enerji seviyelerine inerken atom fazla enerji atacaktı ve bunlar da ışıma olacaktı. Üst seviyeden tek hamlede değil, alt seviyelere inerken basamaklı olarak ineceklerdi. O zaman bu öncülümüzü de doğru kabul ettik. 2 ve 3 doğru cevap E seçeneği. Dördüncü soru. Heisenberg belirsizlik ilkesine göre bir parçacığın konumunun ve momentumunun aynı anda hatasız olarak ölçülmesi mümkün değildir arkadaşlar. Evet, Heisenberg ilkesine göre arkadaşlar konumla arkadaşlar momentumunun çarpımı bir atomda h bölü 2pi'den küçük olamaz. H bölü 2pi'den daha büyük olmalıdır şeklinde olasılık denklemidir. Buradaki belirsizlik ifadeleridir bunlar arkadaşlar. Siz konumunu çok büyük bir belirsiz, yani konumun büyüklüğünü, belirsizliği çok küçültürseniz, yani konumu tespit ederseniz, tam yeri buradadır derseniz bu sefer momentumunu ne yapamıyorsunuz? Sabit bir sayıya sahip olduğu için bu çarpımlar momentumdaki belirsizlik çok artıyor. Yani burası küçüldükçe burası artıyor ters orantılı olarak. Bu da doğru olmuş oldu Heisenberg ilkesi için. Pauli dışarılama ilkesine göre iki elektron bütün kuantum sayıları birbirine eşit olamaz. Evet arkadaşlar, bir atomun içerisinde iki elektron aynı anda bir yerde bulunamaz şeklinde bir tabir de kullanabiliriz. Veya bu şekilde bütün kuantum sayıları aynı olacak şekilde iki elektron bulamazsınız atomda. Bu bilgi de doğru oldu.
Schrödinger'in çekirdek çevresinde elektronların bulunma olasılığının yüksek olduğu bölgelerden söz etmiştir. Evet arkadaşlar, Schrödinger dalga denklemi zaten elektron bulutunu tasvir eden, onu destekleyen bir dalga denklemidir ve olasılık denklemi tasarlanmış bir denklemdir. Hepsi doğru bilgi oldu. Cevap E seçeneği arkadaşlar. Beşinci soru. Bohr atom modeline göre yargılardan hangileri doğrudur? Elektronlar çekirdek çevresinde belirli bir yörüngelerden çembersel hareket yaparlar. Bohr atom modeline göre yerleri bellidir ve çember şeklindedir. Eksiklik gibi bu ifade aslında bir eksikliktir Bohr için ama bu ifade Bohr'a ait bir tabirdir. Yani birinci ifade Bohr'u ne yapıyor? Doğruluyor. Atomun enerji seviyeleri kesiklidir. Bu da arkadaşlar Bohr'u doğruluyor. Enerji seviyelerinden bahsediyor ve bu değerler her değeri alamadığı anlamına gelir. Kesiklidir. Belli bir yörüngesi vardır. O da kesiklidir yani. Elektronun çekirdek çevresindeki yerleri de kesiklidir. Atomun açısal momentumu da kesiklidir. Bunların hepsi arkadaşlar kesiklik tabiri kuantumludur. Yani N sayısına bağlıdır diyeceğiz. Bunları ifade ederken mesela belli bir yer için biz R'yi ifade ederken R çarpı şöyle diyebiliriz. A0 formülü var. Z kare pardon N kare bölü Z şeklinde yazabiliyoruz R'yi. Bu arkadaşlar şuradaki N ifadesi N kare ne yapıyor? Benim yörünge numaram oluyor. R de yarıçapta arkadaşlar benim bulunduğum yerin uzaklığı, çekirdeğe olan uzaklığı anlamına geliyor. Enerjiyi de bu şekilde sabitliyoruz. Arkadaşlar Rydberg sabiti eksi ifade var. Burada Z kare bölü N kare şeklinde. Bu da arkadaşlar N taşıyor üzerinde bu formülde. Bu da arkadaşlar kesiklidir. Açısal momentum da zaten NH bölü 2pi olduğuna göre bunda da N ifadesi var. Bunların hepsi kesikli yani kuantumludur diyeceğiz. Doğru cevap hepsi olacak arkadaşlar. Altıncı soru. De Broglie ortaya koymuş olduğu hipotezle yargılardan hangileri doğrudur deniliyor. Parçacıkları da bir dalga eşlik ettiğini ifade etmiştir De Broglie arkadaşlar. Bu doğru bir ifadedir. Parçacıkların kütlesi ya da hızı artarsa parçacığa eşlik eden dalga boyunun azaldığı belirtilmiştir. Evet, De Broglie dalga boyu arkadaşlar lambda ile yani dalga boyuyla momentumun çarpımının H Planck sabitini verdiğini ifade eder. Ya da diğer deyişle burada eğer dalga boyunu yalnız bırakacak olursak H bölü P şeklinde ifade edebilirsiniz. İster ışığa uyarlayın, ister maddeye uyarlayın, bu formülü doğru çıkmaktadır arkadaşlar. Arkadaşlar De Broglie'nin dalga boyu denkleminde H lambda eşittir H bölü P şeklinde yazılabilir. Bu yazılımda P yani momentum büyüdükçe dalga boyu küçülür. Evet, bunun azaldığını belirtmiştir. Işık hızına göreli değerler alamayacağını saptamıştır. Işık hızının göreli değerler alamayacağını saptamıştır. Bu arkadaşlar Einstein'a ait bir hipotezdir.
Ya da varsayımdır. Bu arkadaşlar üçüncü öncül de Broglie ile ilgisi yok. 1 ve 2 doğru cevap. B seçeneği doğrudur. 7. soru. Atom teorileri ve kabullerine ilişkin bir eşleştirme etkinliği vardır. Bunlara etkinlik doğru bir şekilde tamamlanırsa aşağıdaki diyagramlardan hangisi oluşur deniliyor arkadaşlar. Şimdi elektronlar çekirdek çevresinde sabit ve belirli yörüngelerde dolanır diyen kimdir? Bohr'dur arkadaşlar. Elektronların bulunma olasılığı değil de bulunduğu yer değil de diyor, bulunma olasılığının yüksek olduğu yerlerden bahsedilir. Modern teoride bundan bahsedilir arkadaşlar. Yani bulut teorisinden bahsedilir. Negatif yükler atomun içine, atomu nötrleyecek şekilde gömülü ve sabittir şekli de Thomson'a ait bir ifadedir. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız C seçeneği olmuş oldu. 8. soru. X atomunun buharına gönderilen elektronlar atomları üst enerji düzeylerine uyarmıştır. Uyarma neticesinde temel hale dönen atomların Paschen serisine ait ışıma yaptıkları bilindiğine göre ışıma çiftlerinden hangilerini de tek başına yapmış olabilir şeklinde bir yorum sorusu sorulmuş. Biz bunun için hidrojenin enerji seviyelerini hatırlatmalıyız arkadaşlar. N eşittir 1'e gelenler Lyman serisiydi. N eşittir 2'ye gelenler vardı. Bir de N eşittir 3'e gelenler vardı. Şimdi N eşittir 3 Paschen serisi olacak. N eşittir 2 Lyman olacak. Daha üst seviyelerden geldiği için üstlerdeki enerji seviyelerinde 4, 5 diye ne yapabiliriz? Gösterebiliriz. Şimdi bununla ilgili arkadaşlar Lyman'dan bahsediyorum. Lyman serisi arkadaşlar N eşittir 1'e gelen mor ötesi bölgedir. Onun için oraya mavi ışık kullanabiliriz. Evet, şöyle mavi yapalım onları. Burası Lyman olsun arkadaşlar. Lyman mor ötesidir. Gözle görünmeyen bir seridir arkadaşlar normalde bu seri. Bu serinin sonunda bir de görünür bölgeden ışın gelecekti arkadaşlar. Görünür bölgedeki ışınlarımız Balmer serisidir. Burayı görebiliyoruz. Bunları isimlendirirken H alfa, H beta, H gamma şeklinde ne yapabiliriz? İsimler verebiliriz. Lyman alfaya da arkadaşlar, mesela Lyman serisine de seri başına Lyman alfa, Lyman beta ve Lyman gamma isimleri verebilirsiniz. Şimdi N eşittir 3'e gelen Paschen'e bakalım, isimlendirelim. Paschen serisi de arkadaşlar kızılötesi bölgede olduğu için kırmızı renk kullanalım. Şöyle N eşittir 3'e inen, 4'ten 3'e inen, 5'ten veya 6'dan 3'e gelenleri sıralarsak bunlar Paschen alfa, Paschen beta, Paschen gamma'dır arkadaşlar. Şimdi bize sorulan sorumuza bakalım. Hangi ışımaları yaptığına göre diyor. Paschen serisine ait bir ışıma yaptığına göre hangi ışımaları yapar? Paschen serisinin mesela arkadaşlar en küçüğünü düşünüyorum. Mesela 4'ten 3'e geleni düşünüyorum. Bu şekilde gelmiş bir ışıma için bundan sonra H alfa ile devam eder. H alfayı yaparsa bir de Lyman alfa yapar. H alfa Lyman alfa var mı diye bakıyorum. H alfa Lyman alfa var. Birinci ifademiz doğrulanmış oldu arkadaşlar.
Peki 2'yi yapabilir mi arkadaşlarım? Balmer H alfa, Lyman beta yapabilir mi? Yani geri dönüşlerinde biliyorsunuz kararlı hale gelmesi lazım atomun. Geri dönüşünde bu basamakları basamaklı bir şekilde inmesi lazım. Paschen alfayı yaptıysa Balmer H alfa. Balmer H alfa. Arkadaşlar Balmer H alfa şunu yapacaktı zaten. Onu söylemiştik. Paschen alfayı yaptı. Balmer ne yapabilir? Peşinden H alfayı yapabilir. Ama Lyman beta yapabilir mi arkadaşlar? Lyman beta yapamaz. Arkadaşlar H alfayı yaptıktan sonra gördüğünüz gibi ne yapması lazım? Lyman beta ile Lyman alfa ile devam etmesi lazım. Çünkü aynı seride olmuş oluyor. Lyman beta bu H alfa ile aynı enerji düzeyinde olmuş oluyor. Ya Paschen alfayı yapacak, peşinden Paschen alfadan sonra ne yapacak? Lyman beta'yı yapacaktı direktmen. Yani direkt yapacaktı. Böyle basamaklı giderse Lyman beta'yı yapamaz. Bu gitti arkadaşlar. Arkadaşlar Balmer H beta. H beta şurası arkadaşlar. Paschen serisinde siz n eşittir 3'ten başlayarak hareket etmeniz gerekiyordu ışımalarda. Bu nereden geliyor? N eşittir 4'ten geliyor. Dolayısıyla bu yüzden bu ışımayı da gözleyemeyiz. Cevap yalnız 1 oldu. Doğru cevap A seçeneği arkadaşlar. 9. soru. Modern atom teorisine göre yargılardan hangileri doğrudur deniyor. Elektronlar hem kendi çevrelerinde hem de çekirdek çevresinde döner deniliyor. Modern atom teorisinin söylemleri içerisindedir. Çekirdek çevresinde hareketleri sırasında elektronların bulunma olasılığının yüksek olduğu bölgelere orbital ismi veririz. Bu da modern teorinin içerisindedir arkadaşlar. Elektronun atomdaki konumu ve hızı aynı anda kesin olarak bilinemez. Evet, Heisenberg belirsizlik ilkesi modern atom teorisinin kabulleri içerisindedir. 1, 2, 3'te doğru cevaptır. E seçeneği doğru cevap arkadaşlar.